Vallahi hocam Allah'a çok şükür sizden abdest getirttirmiş. Benim haberim yoktu. Ondan sonra Allah'a çok şükür işine girdi, evlendi. <laughs>
Bana iş vermiyorlar diyorlardı değil mi?
Evet, giremiyordu oğlum. Atanamıyordu hocam.
<laughs>
Ben söylüyordum getirttirdi, o da zorlanıyordu. Benden habersiz getirttirmiş hocam.
Bir de evlendi bir de.
Girdi.
<laughs> Allah.
Evet, evlendi, 6 ay oldu hocam.
Allah mesut eylesin.
<laughs> Amin hocam.
Safa bizi aradığında bir iki yıl oluyor herhalde. Safa Merve ismini oradan da yaptık. Evet. Allah-u Teala'nın bir imtihanı, kendine has bir takım zahiren engel denilen durumları var. İşe almıyorlardı falan filan.
Evet hocam.
Sonra bir de rüya anlattı bana Safa. O dedim nasıl olacak dedi falan. Demek ki o arada da fanila almış. Evet maşallah.
Evet, evet hocam, evet.